Ayyaş. Doldur be meyhaneci. Bu gece tüm günahlarımın şerefine. İçmek, içtikçe güzelleşmek istiyorum. Sen boş bırakma kadehimi. Zehir gibi bir hayat bıraktım ardımda. Dostun da kahpeliğini gördüm. Sevdim diye bağrıma bastığımın da. Hele melek yüzlü sahtekarlardan hiç bahsetme. Uyusun da unutsun beni kahreden ağıt dolu gecelerimi, gündüzlerimi bu delirmiş başım. Bak elimdeki kadeh boşaldı, tazele. Boş bir hayatta kalmasın kadehim yarım. Hesaptan, kitaptan bahsetme bana. Sen doldur meyhaneci. Ben kana kana içtiğim acılardan, kaybolan gençliğimden, yitip giden gençliğimden başlayayım anlatmaya. Kapatma bu gece burayı. Ben misliyle öderim sana ne varsa bedeli. Sen doldur, ben içtikçe belki bulurum, unuturum kendimle beraber her şeyi. En fiyakalı bir şarkı aç oradan, biz susalım. Tüm halimize ses olsun o zalim. Bu gece sen ağırla beni. Gel otur yanı başıma da ben anlatayım. Sen en efkarından dinle beni. Beni bu denli küstüren, kendimden nefret ettiren, gözümden kanlı yaşı döktüren o zalimi sor önce ya da dur, boş ver. Sorma, al bir bardak eşlik et bana. Dibine vuralım acının, kökünü kazıyalım tüm kansızların. Biliyorum ne bir merhemi var ne de bir çaresi var bu bendeki yaranın. Her emek bir beğeniyi hak eder. Teşekkür ederiz.